Hey, sinemaya abur cubur sokmak yasak bak. Abur cubur so sokmak yasak mı? Of. Yok. Evet arkadaşlar, az önce siz de benim yaşadıklarımı yaşamayı istemiyorsanız ne yapıyoruz? Videoyu sonuna kadar izliyoruz ve yöntemleri alıyoruz ve sinemaya abur cubur sokmaya başlıyoruz. Ben de güvenliyim. Evet arkadaşlar, birinci yöntem çikolatalarımızı saçımıza saklamak.
O zaman hemen saklayıp gelelim.
Hmm. Hey, bir dakika. Ee, bir şey var mı? Yok. Yine.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem'in kafasındaki çikolatayı görevli görmedi. Bu başarılı.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci plan, kendimizi şişman göstermek.
O zaman hemen Kerem'in göbeğini doldurup gelelim.
Hadi başlayalım. Evet, biraz şişmanladım da.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine fark etmedi. Bu da başarılı.
Evet arkadaşlar, iki, üçüncü plansa çantamızın içini abur cuburlarla doldurmak.
Evet arkadaşlar, şimdi doldurup geliyoruz.
Bakalım başarılı oldu. Hey, dakika, çantanın içine koy. Bu ne böyle?
Küçük şeyler, küçük. Bir tek o öbürlerine bakmasak mı?
Bu ne böyle?
Baksana, baksana.
Bu ne böyle? Dur bakalım.
Cüzdan ya, cüzdan. Ya cüzdan. Ya ama cüzdan ki ya cüzdan.
Git buradan. Ya arkadaşlar, bu plan başarısız oldu. Arkadaşlar bu sefer ben sinemaya girmeye çalışacağım. Dördüncü plan da şapkaya abur cubur doldurmak.
Evet, o zaman doldurup gelelim.
Evet. Hmm, hadi gel bakalım buraya gel. Senin bir param. Hmm. Hmm. Burada bir şey yok. Geçebilirsin hadi. Hadi yap.
Evet arkadaşlar, bu planda başarılı oldu gördüğünüz gibi.
Çünkü arkadaşlar abur cubur abur cubur.
Evet.
Evet arkadaşlar, aşağıdan size tıklamayı unutmayın ve abone olup like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar ve de like atın.
O zaman hoşça kalın.
Hoşçakalın.